Sevgili öğrencilerim, Matematik Avcısı kanalıma hoş geldiniz. Ben matematik öğretmeni Mehmet Hocanız. Sizlerle birlikte mikro orijinal yayınlarının T Y T Matematik Soru Bankası'nın konu özetli çözümlerine devam ediyoruz. Şu an arkadaşlar üç yüz kırk beşinci sayfadayız ve seninle birlikte bu sayfada şekillerin kombinasyonunu inceleyeceğiz. Hazırsak başlayalım. Başlamadan önce kanalımı takip etmiyorsan kanalımı takip ederek yorumlarla ve beğenilerle beni desteklersen çok mutlu olurum. Hadi bakalım, hazırsak başlıyoruz. İlk sorumuzdayız. Gel bakalım, herhangi üçü doğrusal olmayan yedi nokta ile kaç tane doğru çizilebilir? Şimdi arkadaşlar burada herhangi üç nokta olsun. Benim burada çizdiğim doğrular ne olabilir? bir, iki, üç tane doğru çizebilirim. Başka çizebilir miyim? Çizemem. Onun için doğru çizme ifadesinde arkadaşlar doğru çizerken çizersek n noktadan iki tanesini seçersin. Üçgen yaparsak bunu üçgen çizersek n noktadan üç tanesini, dörtgen yaparsak da arkadaşlar n noktadan dört tanesini çizmemiz bize bu ifadeleri verecektir. yedi tane noktadan kaç tane doğru çizilir demiş. Yani yedinin ikilisine bakacağız. yedinin ikilisi yedi çarpı altı bölü iki çarpı bir. Bunları sadeleştirdiğimizde üç, yedi kere üç, yirmi bir tane doğru çizilir. Kaç farklı üçgen çizilebilir demiş. Yani yedi taneden üç tane çizeceksin değil mi? yedi çarpı altı çarpı beş bölü üç çarpı iki. E bunlar gider. yedi kere beş ne yapar arkadaşlar? otuz beş tane üçgen çizilebilir. Yan tarafı mantığını yazdım. Bu tarafa da çözümleri yazarak iletmiş oldum sana. Geldik. Hocam doğrusal olursa ne yapacaksın? Doğrusal olursa şunu yapacaksın. dört tanesi D doğrusu üzerinde olan yedi noktadan kaç tane doğru çizilebilir? Aslında yedi taneden iki tane seçeceksin. Eksi şu arkadaşlarımızın hepsini lağv edeceğiz. Nasıl lağv edeceğiz? dört taneden iki tanesini çıkararak lağv ettik arkadaşlar. Şöyle bir durum da var ama burada. Ee, şimdi ben bu dördün ikilisinin hepsini lağv ettim değil mi? Yok ettim ama artı bir de eklemek zorundasın. Neden? Çünkü bu doğru var. D doğrusu var. D doğrusunu eklemek durumundayız. Hepsini çıkardık ama ortada bir doğru var. O D doğrusunu eklemiş olduk. E bu durum bize neyi verecek? Tüm doğruları verecektir. Gel bakalım şimdi seninle. yedi çarpı dört, yedi çarpı sekiz bölü iki eksi dört çarpı üç bölü iki artı bir yapar. Ee, biz bunları da arkadaşlar sadeleştirdiğimizde dört, yirmi sekiz gelir. Eksi. Bunu da sadeleştirdiğimiz zaman kaç gelir? altı artı birden. yirmi sekizden altı çıkardık yirmi iki. bir eklediğimizde yirmi üç tane farklı çizebiliriz. Mi? Ben mi hatalı yaptım? yedi çarpı altı, şu yirmi bir gelecek, çok özür. Şu yirmi bir gelmesi lazım.
Şu yedi çarpı altı olacaktı. Yanlış yazdım. Çok özür diliyorum. üç, yirmi bir. yirmi birden altı çıkardım. on beş, bir ekledim. on altı tane eleman olacaktır. Orada küçük bir hatamız oldu. Geçelim üçüncü sorumuza. Şimdi D bir, D iki doğruları arasında arkadaşlar şöyle bir ifade verilmiş bana. Bu doğrular ise kaç tane doğru çizilebilir demiş. Öncelikle şöyle başlayacaksın. Tamamı zaten yedinin ikilisi. yedi tane nokta var. Eksi dördün ikilisini yukarıdan çıkaracaksın. üçün ikilisini aşağıdan çıkaracaksın ve iki tane ekleyeceksin. Hem bu D bir hem D iki doğrularını ayrı ayrı eklemiş olacaksın. Tekrar söylüyorum. yedi taneden iki tanesini bulduk. dördün ikilisini ve üçün ikilisini çıkarıyorsun. Artı iki eklediğimiz zaman da olay bitiyor. Gel bunun sonucu sana kaç tane olduğunu söyler. yedinin ikilisi zaten yedi çarpı altı bölü iki yazalım. yedi çarpı altı bölü ikiden yirmi bir yapar. Eksi dört çarpı üç bölü ikiden altı yapar. Artı üç çarpı iki bölü ikiden arkadaşlar. Burada yine üç gelir. Artı iki de buradan gelmiş oldu. Düzenlersek on beş. beş de buradan geldi. yirmi tane mi? Yine hatalı mı yazdık? Şurayı da hatalı yazdık da eksi olacaktı buradan. Eksi gitti. Tamam, şimdi oldu. Ben diyorum nerede fazla geldi. yirmi birden altı çıkardık. on ıı, kaç geldi? on beş geldi. üç daha çıkardık. on iki, iki daha ekledik. on dört tane gelecektir. O eksiği ben artı alınca yirmi bulmuş oldum. Geldik buraya. Bu noktalarla kaç tane üçgen oluşturulabilir? Ben sana bu üçgen formunu iki farklı yola yapacağım. Bu birinci yol olacak arkadaşlar. Nasıl yapacağız hocam birinci yoldan? Birinci yoldan seçerek yapacağız. Atıyorum yukarıdan dört tane doğrudan iki tane seçtik. Aşağıdaki üç doğrudan bir tane seçtik. Artı. Yukarıdan dört doğrudan bir tane seçip aşağıdan üç doğrudan ikisini seçerek üçgen oluşturabilirsin. üç tane nokta seçerek üçgen oluşturur. Atıyorum buradan iki tane seçtiğimiz zaman şöyle bir şey olur. Ya da buradan bir tane seçip buradan iki seçersek arkadaşlar o da böyle bir durum oluşturur bize. Hemen silelim bunu. Gel şimdi sen de bunu bulmaya çalışalım. dördün ikilisi dört çarpı üç bölü iki yapar. Çarpı üç buradan geldi. Artı dördün birlisi dörttür. üçün ikilisi de üçtür arkadaşlar. Sadeleştirdiğimizde bu iki geldi. üç kere iki altı, altı kere üç on sekiz. on sekize ben on iki eklediğimde cevabım otuz olacaktır. İkinci yolum ne hocam? Onu da şöyle çizeyim ki karıştırma. İkinci yol şu. Belki burada ikinci yol daha basit olabilir. İkinci yolum arkadaşlar tümü eksi olmayan olmayan yani tümü nedir? yedinin üçlüsünden olmayan dördün üçlüsü eksi üçün üçlüsüdür. Bu kadar. yedinin üçlüsü yedi, altı, beş bölü altıdan arkadaşlar otuz beş sıra sıra yazmayayım, sen yazarsın onu, eksi. dördün üçlüsü zaten dört, üçün üçlüsü bir geldiğine göre bunların farkını alırsak otuz tane çıkar. iki tane yolla sana anlatmış oldum.
Kaç tane dörtgen çizilebilir demiş. Dörtgeni sadece bir yolla çizsek olur. Yani üstten de iki tane seçeceksin. Alttan da iki tane seçersek arkadaşlar dörtgen çizebilirsin. Onun dışında olmaz mı hocam? Olmaz. Çünkü sen burada üç tane nokta seçsen, burada bir tane seçsen dörtgen çizemeyip üçgen çizersin. Onun için üstten de iki, alttan da iki nokta seçmemiz lazım. Üstten dördün ikilisini, alttan da üçün ikilisini seçip yapalım. dördün ikilisi arkadaşlar dört çarpı üç bölü iki çarpı üçün ikilisi de üç çarpı iki bölü iki yapar yine. Sadeleştirdiğimizde altı kere üç, o da on sekiz tane dörtgen çizildiğini söyleyebilir. Şimdi bu şekillerde kaç tane üçgen vardır? Gel sen onları bulalım. Burada arkadaşlar noktasal hareket edeceksin. Nasıl yani hocam? Şöyle. Sen bunun tepe noktasından ben bir tane e, nokta seçtim. bir, iki, üç, dört. Şuradan dört taneden iki tane nokta seçersem eğer ki üçgen oluşturabilirim. Örneğin bak şunlar bizim için bir üçgendir, gördün mü? Ya da bunlar bizim için arkadaşlar yine bir üçgendir diyebiliriz. dördün ikilisi dediğimiz şeyler dört çarpı üç bölü ikiden iki çarpı birden o da arkadaşlar altı tane gelir. Aynısını dördün ikilisi buradan yapabiliriz. Aynısı dördün ikilisini buradan yapıp aynısı dördün ikilisini buradan yapabiliriz. dördün ikilisi zaten altı idi. Her biri altı geldi bunun. Toplam dört tane gelmiş oldu. altı çarpı dörtten de yirmi dört farklı üçgen çizebilirsin. Sorun yok. Geldik alt tarafa. Alt tarafta da bizi ilgilendiren iki tane köşe var. Bir tane köşemiz bu. Bunun oluşturduğu üçgenlere bakacaksın. Buradan bakarsak bir, iki, üç, dört, yani dört taneden iki tane seçmen lazım. Aynısı bak bunların oluşturduğu üçgenlere bakarsak burası da dördün ikilisi. Yine arkadaşlar buradan bakarsak yine şunların oluşturduğu üçgenlere bakarsak dördün ikilisi olacaktır. E hocam şunu al o zaman tamamını şöyle alalım. dördün ikilisi dört çarpı üç bölü iki çarpı birden altı tane durum yapar. Demek ki altı kere üç buradan gelecek. Artı üç tane dördün ikilisi olduğu için üç ile çarptık. Sonracığıma şunu yapacaksın. Şurayı köşe kabul edersek, bak şurayı köşe kabul edersek buradan da bir, iki, üç. üçün ikilisi alabilirsin. Buradan da üçün ikilisi alabilirsin. Buradan da üçün ikilisi alabilirsin. Buradan da üçün ikilisini alabilirsin. Yani üçün ikilisi üç çarpı üç çarpı iki bölü ikiden gider. üç tane durum gelir. üç kere dört yapar bu. Şunun zaten çarpımı on sekiz. Bunun çarpımı da on iki geldiğine göre toplam otuz tane çizilebilir. A'mız yirmi dört geldi. B'miz otuz tane olarak bulunacaktır. Geldik buraya. Şimdi burada bize demiş ki e, gri bölgeyi kapsayan kaç tane dikdörtgen vardır demiş. Hmm. Gri bölgeyi kaplaması için hatta şekilde kaç dikdörtgen vardır? Önce onu yapalım. Kaç dikdörtgen vardır? Şuna bakarsak bir, iki, üç, dört, beş. beş tane kenar var ve ben beş taneden iki tanesini seçersem bunların arkadaşlar alt ve üst tabanını oluşturmuş olurum. Şöyle düşünebilirsin.
Çarpı yine arkadaşlar ben buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi taneden de iki tanesini seçersem ne olur? Yan tabanlarını oluşturursun. İşte senden istenen şey sayısı budur. Ee, burada dörtgen sayısı budur. Buna bakarsak buradan beş çarpı dört bölü iki çarpı bir yapar. Artı yedi çarpı altı bölü iki çarpı bir yapar. Sadeleştirme yapılırsak ikiden burası on gelir. Buraya bakar, bu çarpım olacaktı bu arada. Bunu ikiye bölersek arkadaşlar üçten yirmi bir yapar. yirmi bir ile onu çarparsak iki yüz on tane durum karşıma çıkacaktır. Yani iki yüz on tane çizebilirim. Ben buradan dörtgen çizebilirim. Şimdi geldik diğer yolumuza. Kaç kare vardır? Karede şu metodu kullanıyorsun. Kare çizme yolumuz. Şunu da kapatayım ki biraz daha etkili olsun. Ah, şöyle. Onu birazdan alırım ben. Tamam. Şimdi kaç tane kare çizebilirim? Gel ona bakalım seninle birlikte. Kare çizebilmek için de arkadaşlar şöyle kullanacağız biz bunu. Dur, evet, hata yapmayalım. Ee, B diyelim. Kaç kenar varsa bir, iki, üç, dört, beş, altı kenar var. altı çarpı bir, iki, üç, dört kenar var. altı çarpı dört formunu kullanacaksın. Aslında bu nedir? bir çarpı birlik karelerdir. Artı. Şimdi bunları birer defa azaltırsak, yani beş çarpı üç yaparsak artı. Yine azaltarak gidiyorum. dört çarpı iki yazarsak ya da arkadaşlar üç çarpı bir yazarsak bu bize toplam kare sayısını verecektir. Toplam kare sayısını verir. Yani amacım ne? Her birini birer tane azaltarak gidersek arkadaşlar toplam kare sayısına ulaşmış oluruz. O halde gel bulalım. altı kere dört zaten yirmi dört yapar. beş kere üç on beş yapar. dört kere iki sekiz yapar. üç kere bir de üç yapar. Bunları toparladığımız zaman on sekiz sekiz daha yirmi altı. yirmi altı eklersek kırk tane ne çizebiliriz? Kare çizebilir. kırk mı? elli tane olacak ya. elli tane, evet. kırk değil. elli tane kare çizilebilir. Yani burada elli tane kare vardır. Geldik C'ye. C'de ise gri renkli e, dikdörtgeni kaplayan kaç tane dikdörtgen vardır? Şimdi gri kaplayan dikdörtgenleri sayarken atıyorum arkadaşlar, gri'nin üstünde kalan kaç doğru varsa onları alacaksın. Gri'nin üzerinde kalan iki doğru var. iki taneden ikisini seçebilirsin. iki taneden bir tane seçeceksin. Gri'nin üstünde kalan bir tane seçtik. Gri'nin altında kalanlara bakarsak da yine iki tane doğrudan bir tanesini alabiliriz biz. Çarpı. Gri'nin sol tarafında kalan bir, iki, üç taneden bir tane seçmiş olduk. Gri'nin sağ tarafında kalan ise bir. Onları bak ayrı ayrı renklerle yaptım. üç, dört taneden bir tanesini seçip gri renki içine alan bir doğru helezonu oluşturdum burada.
Gel bunların sayısı bize hepsini verecektir. ikinin birlisi iki yapar. Yine ikinin birlisi iki yapar. üç yapar ve dört yapar. Bunları çarparsak dört çarpı üç çarpı dörtten kırk sekiz tane farklı dikdörtgen çizebiliriz. Gri rengi içine alabilen. Bu da böyleydi. Güzel ve iyi bir soruydu. Geçelim diğer sorumuza. Altıncı soru. Şimdi burada sana adım adım ve teker teker gidelim. Yine şunu şöyle kapatayım ben. altı farklı daire en fazla kaç noktada kesişir demiş. Şimdi ben bunu yaparken iki tane dairenin kesişimine bakacağım. Bir bu daireyi bir de bu daireyi alırsam arkadaşlar iki daire en fazla tamamen eş değilse iki noktada kesişir. Ben bu tip sorulara şunu yapacağım. Önce arkadaşlar iki tane şekil seçeceğim. İki tane şeklimi seçtim. Altının ikilisi çarpı iki daire iki noktada kesiştiğinden dolayı iki faktöriyel diyeceğim buraya. Pardon iki diyeceğim, faktöriyel değil. iki nokta kesiştiği için iki dedik. Bunun cevabı sana bu ifadeyi verecektir. altı çarpı beş bölü iki dersek burası üç gelir. beş kere üç on beş. Buradan da on beş çarpı iki otuz tane noktada kesiştiğini söyleyebiliriz. dört farklı dikdörtgen en fazla kaç noktada kesişir demiş. dört tane dikdörtgen. Şimdi şöyle düşün. Dikdörtgeni ben çizdim değil mi? Sonra arkadaşlar dikdörtgenin yanına ne çizelim? Bir tane daha dikdörtgen çizersek kaç tane kaç farklı kesiştiğini söyleyebilirsin. Şöyle yapalım. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane kesişim noktası vardır. Şunu diyelim o halde dört taneden iki tanesini seçtim ben. Seçtikten sonra bunu sekiz noktada kesiştiğini söyleyebiliriz dörtgenlerde. O halde arkadaşlar dört çarpı üç bölü iki çarpı sekiz dersek sonra biz bunu sadeleştirelim. iki yapar. üç kere iki altı, altı kere sekiz kırk sekiz tane farklı olacaktır dedik. Tamam mıyız? beş tane üçgen kaç farklı noktada kesişir? iki üçgen kaç noktada kesişir? Önce onu bulalım en fazla. Sonra diğerlerine bakalım. Şöyle bir üçgenimiz olsun bizim. Şu bir, iki, üç, dört, beş, altı tane nokta kesişti iki üçgen. O zaman şunu yapacaksın. beş taneden iki tane seçtik. Seçtiğimiz üçgenler arkadaşlar altı noktada kesiştiği için altı yazdık. Yani o zaman beşin ikilisi zaten on yapar. on çarpı altıdan da altmış tane noktada kesiştiğini söyleyebiliriz. Olayımız ve olay örgümüz buydu. Yani bu şekilde yapmaya çalıştık seninle. Şimdi arkadaşlar senle bunun kazanım testine geçeceğim. Mutlaka kazanım testini takip ederek gitmeni istiyorum senden. Önce sen çöz, sen yorumlamaya çalış. Sonra birlikte çözerek ilerleyelim. Kendine çok iyi bak. Görüşürüz. İyi çalışmalar. Güle güle diyorum sana.